Ayıp bir şey mi bu? Hayır ya. Evet ya oğlum. Of. Ayıpsa da ayıp. Hadi Taner amca ne olursun.
Efendim?
Alo. Taner amca merhaba. Oylum ben.
Aa merhaba Oylum. Nasılsın?
İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, ne olsun, çalışıyoruz işte.
Kolay gelsin.
Oylum bir sorun mu var?
Ya ben sizden bir şey rica edecektim de. Benim bir arkadaşım cezaevine girdi ve ben onu görmek istiyorum.
Soyadın tutmuyor. Savcılık izni lazım tabii, değil mi?
Evet. Tam olarak öyle. Ama yani benim için çok değerli. Ya onu görmek çok istiyorum. Eğer mümkünse bir izin kağıdı yazabilir misiniz? Yani mümkünse.
Yok yok kızım, estağfurullah. Yapabileceğimiz bir şeyse seve seve. Bu arada tutuklu mu hükümlü mü?
Tutuklu yargılanıyor yani. Evet. O cezaevi. Hı hı.
Adı nedir?
Tolga Kaşifoğlu.
Ha, şu iş adamının oğlu. Oltan Kaşifoğlu'nun.
Evet. Siz biliyor musunuz o davayı?
Yani duydum bir şeyler tabii, medyadan takip edebildiğim kadarıyla.
Ya peki yani bir savcı olarak yorumunuz ne Taner amca? Sizce çıkabilir mi?
Vallahi Oylumcuğum bak seninle açık konuşacağım. Eğer eşi ölürse arkadaşının işi zor. Cinayetten yargılanır. Yani bayağı da bir ceza alır.
Anladım. Umarım öyle olmaz diyelim. Ne diyelim? Bir de bu izin kağıdı gerçekten sizi zor duruma sokacaksa çok üzülürüm. Sokar mı zor duruma sizi?
Ha yok yok, sokmaz. Sokmaz. Şimdi bak sen kimlik numaranı, nüfusta yazdığı şekliyle tam adını falan bana gönder. Ben izni çıkartıp sana ulaştırırım Oylum. Tamam?
Tamam. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ olun. Ben hemen yolluyorum size. Hoşça kalın. Tekrar kolay gelsin.
Yahu Selamet birkaç dönüm tarla için beni ta Diyarbakırlara getirtme, sen hallet.
Muhalla hocam, Muhalla hocam.
Telefonla konuşuyorum İko. Çok mu mühim bir şey?
Çok mühim hocam, çok.
Selo, hadi sen bu işi hallet. Ne icap ediyorsa yap. Sonra beni ara. Evet, seni dinliyorum.
Hocam.
Ya İko, bir şey söyleyeceğim diyorsun, koştur koştur geliyorsun. Ne söyleyeceksen söyle.
Oylum Hanım cezaevine gidecek. Tolga Bey ziyarete.
Ne?
Evet hocam. Kulaklarımla duydum, telefonda konuşuyordu. Yemin ederim hocam. Kiminle konuşuyordu? Ne dedi? Taner diye biri hocam. Savcıymış galiba. Ziyaret için izin kağıdı falan diyordu.
Bu oylumun Tolga sevdası bir türlü bitmiyor. Bitmiyor. Bak o kadar söyledim. Çok kan akacak. Çok can kaybedeceğiz. Dedim dedim anlattım ama anlamıyor.
Hocam benden duyduğunuzu söylemeden bir ağzını arasanız, ne bileyim belki bir konuşsanız.
Kahramanı ara.
Efendim? Hocam ben Kahraman Bey'i arayıp ne diyeyim?
Ben şimdi oylumla konuşsam, oyluma söylesem, oylum inadına gideceği yoksa da koşa koşa gider Tolga'ya. Kahramana söylesem teyze abartıyorsun, ne senaryolar yazıyorsun diyecek. Sen ara. Böyle böyle bunları duydum de, hocanıma söylemedim de. Söylersem çok kötü şeyler olur de. Ara hadi otur. Ara bakayım. Hala melmel bakıyorsun İko. Arasana. Hoparlörü al, hoparlörü.
Efendim İlknur Hanım?
Kahraman Bey, rahatsız ettim kusura bakmayın.
Önemli değil, bir şey mi oldu? İyi mi herkes?
Herkes iyi de ortalık karışacak gibi Kahraman Bey.
Nasıl ortalık karışacak? Ne oluyor ya?
Oylum Hanım cezaevine gidecek. Tolga Bey'i görmeye.
Ne?
Vallahi ben öyle anladım. Kahraman Bey yani giriş için savcıdan görüş izni falan diyordu da.
Teyzem biliyor mu? Haberi var mı bundan?
Hayır. Yok. Ay katiyen söylemem Mualla hocama. Biliyorsunuz o birdenbire çabuk öfkeleniyor. Ondan sonra heyheyleri bir geliyor. Alev alıyor. Sormadan etmeden Oylum Hanım'ın üstüne gider. Yakar yıkar ortalığı. Vallahi kimse toplayamaz yani. Ben toplayamam. O bakımdan ben Mualla hocam duymasın da size haber vereyim dedim.
Tamam, iyi yaptın.
Mualla hocam sesleniyor da Kahraman Bey. Geliyor galiba, ben kapatıyorum.
Tamam, kapat.
Çok iyi düşündünüz. Kahraman Bey gereğini yapar. Niye öyle bakıyorsunuz hocam? Ben kötü bir şey mi dedim?
Eksik söyledin İko. Noksan bıraktın.
Neyi noksan söyledim hocam?
Mualla Hanım atına atlayıp kılıcını kınından bir çekti mi taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmaz deseydin. Oylumu alır arabasının arkasına vallahi buradan ta Diyarbakır'a kadar sürer deseydin. Mualla Hanım kızınca çıldırıyor, zıvanadan çıkıyor deseydin.
Ha, siz onu diyorsunuz.
Evet onu diyorum.
Yok heyheylerim geliyormuş da, yok alev alev yanıyormuşum da. Hasta mıyım, manyak mıyım İko ben? Ben psikopat mıyım?
Hocam estağfurullah. Ben inandırıcı olsun diye, Kahraman Bey inansın diye öyle şey ettim hocam. Olur mu hiç öyle şey yoksa?
Ha, öyle mi? Hocam manyak, çılgın, deli falan demesen kahraman inanmayacak mıydı sana İko? Ha?
Hocam yemin ediyorum size benim böyle bir niyetim varsa inanın Allah beni kahretsin. Gerçekten öyle bir niyetim yoktu hocam.
Tamam. Tamam İko. Tamam. Tamam. Çok güzel konuştun. Çok dozunda konuştun İko. Aferin sana, aferin.
Hocam.
Aşk olsun. Hadi git bir kahve yap hadi.
Kuş lokumu da ister misiniz?
<laughs>